Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Rabbimiz bu iki yüz elli beşinci ayeti kerimede Ayetel Kürsi diyoruz. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Evet, tek bir ayet iki yüz elli beş. Ayetel Kürsi diyoruz. Evlerimize asarız, arabalarımıza asarız veya kimileri değişik yerlerine asmak suretiyle kendisini korumasını ister. Bunu levha haline getirip asmayla kişi korunmaz. Kur'an'ın böyle bir özelliği yok. Kur'an'daki değişik sureleri veya ayetleri yazarak eve asmak, dükkana asmak, arabaya asmakla kişi korunmaz. Koynuna asmakla kişi korunmaz. Hamayli yapmak suretiyle, muska yapmak suretiyle cevşeni boynunda gezdirmek suretiyle kişi korunmaz. Böyle bir model İslam'da yoktur. Kişi korunma tedbirlerini kendisi alır. Bu bazen rukiye dediğimiz ayeti kerimeler ve hadisi şeriflerle de olabilir. Fatiha suresini okumak suretiyle kişi kendisini tedavi edebilir. Ayetel Kürsi'yi okumak suretiyle tehlikelerden korunabilir. Ama bunları yazıp asmak, takmak kişinin korunacağına, müessesenin korunacağına, arabanın korunacağına hiçbir şekilde teminat vermez. Böyle bir şey yoktur. İslam'da asmak yoktur. İşte bu Ayetel Kürsi'nin manasını hep birlikte öğrenelim. Rabbi Zülcelal'imiz bu sure içerisinde kendisini öyle bir tanıtıyor ki bir ayeti kerime içerisinde çok kapsamlı ve detaylı olarak kendisini tanıtıyor. Buyuruyor ki Allahu Allah, la ilahe illahu. Ondan başka ilah yoktur. Ondan başka önünde eğilecek kimse yoktur. Ondan başka sözü dinlenecek yoktur. Ondan başka hayatını onun gönderdiği kanunlarla ayarlayacağın kimse yoktur ve olamaz. El Hayyul Kayyum. O Allah her zaman diridir. Ve kayyumdur o. Bütün varlıkların tek yöneten ve gözeteni de odur. Yeryüzünde ne kadar, kainatta ne kadar yaratık varsa, canlı veya cansız hepsinin hayatını programa alan o. Dağlar onun emrinde, ormanlar onun emrinde, balıklar, denizler, okyanuslar, insanlar, cinler, yağmur, kar, bulut, rüzgar hepsi onun emrindedir. İşte o kayyumdur. Her şeyi yoluna koyandır. Her şeyin hayat programını çizendir. Her şeyi doğru biçimde ayarlayandır. O Allah her an diri ve her şeyin programını da yapandır. Her şeyin Tek yöneten ve gözeteni de O'dur. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. İnsanların, memurların, işçilerin, yetkililerin veya kim olursa olsun acizlerin daima uykuya ihtiyacı vardır. Kimileri saatlerce uyur, kimileri beş on dakika, birkaç dakika uyumak suretiyle uyku ihtiyacını karşılar da yoluna devam eder. Hayatını sürdürür. Ama Allah için böyle bir şey düşünülemez. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Ne uyuklama tutar onu, ne de uyku. Ne normal dinlenmek için uykusu vardır, ne de bazen gözümüzden uyku akıyor diyoruz. Hemen iki dakika sandalyenin, masanın üzerine başımızı koymak suretiyle uyuklayıveriyoruz, dinleniyoruz. Nice uzun yolculuk yapan şoförler var. on dakika uyuyacağım diyor, yirmi dört saat yola gidiyor. on dakikada yirmi dört saatlik gıdasını alabiliyor. İnsanların, acizlerin, zayıfların uykuya ihtiyacı vardır. Uyuklamaya ihtiyacı vardır ama Allah'ın ne uyuklamaya ne de uykuya ihtiyacı yoktur. Evet, Rabbimizin uykuya ve uyuklamaya ihtiyacı olmadığını da böylece öğrendikten sonra mal varlığını açıklıyor Rabbimiz burada. Lehu ma fis semavati ve ma fil ardı. Göklerde ve yerde her ikisinin arasında ne varsa hepsi O'nundur. Dağlar O'nun, taşlar O'nun, ormanlar O'nun, kuşlar O'nun, denizler ve okyanuslar O'nun, balıklar O'nun, gayrimenkuller O'nun, menkuller O'nun, at, araba O'nun, imkan O'nun, her şey O'nun. Ya bizim mallar ne olacak ya? Hepsi O'nun. Ama bize emaneten vermiş. yirmi sene evvel babamız idare ediyordu, şimdi biz idare ediyoruz. Şimdi bize geçmiş. O imkanlar bizim elimize geçmiş şimdi. Bizden de çocuk çoluğumuza geçecek ve onlardan da tekrar torunlarımıza intikal edecek. Ama en son mirasçı yine kendisi. Bu dünyada geçici bir süre için insanlara veriyor. Verdiği bu insanlar acaba nasıl idare edecekler? Nasıl imtihanı kazanacaklar diye deniyor Allah. İşte bu dünyadaki tüm mal varlığı Allah'ındır. Vücudumuz dahi bizim diyemeyiz, bizim değildir. Çoluk çocuğumuz dahi bizim değildir, Allah'ındır. Allah çoluk çocuğumuzu da elimizden alabilir. Hanımımızı elimizden alabilir. Çocuklarımızı elimizden alabilir, öldü deriz. Deprem felaketiyle olabilir bu, normal ölümle olabilir bu, kaza ile, trafik kazasıyla olabilir bu. Vücudumuzdaki organlar bizimdir diyemeyiz. Böbrek bizimdir diyemeyiz. Dilerse faaliyetini durduruveriyor. Diyaliz makinesiyle o işi görmeye çalışıyor insanlar bugün. Dilerse vücudun yarısını tutmaz hale getiriveriyor. Ya belden aşağısını veya vücudun yarı tarafını. Felç geldi diyoruz, nüzul indi diyoruz. Hani senindi vücut? Hani elindeydi, yetki vardı? Yok. Hepsi Allah'ın. Göklerde, yerde ve her ikisinin arasında ne varsa hepsi Allah'ındır. Para da Allah'ın, mal mülk de Allah'ın, makam da Allah'ın, hepsi Allah'ındır. Ama Allah geçici bir süre veriyor.
Yani şu anda bir dairenin veznedarının durumundayız bizler. Veznedarın eline trilyonlarca para geçiyor sabahtan akşama kadar. Kendi parası değil. Şahsına ait para değil onlar. O paraları o alıyor. Gelen kağıda göre şu kadar para al diyorlar. O kağıda göre alıyor o parayı, koyuyor oraya. İkinci bir kağıt, değişik bir kağıt geliyor. Şu kadar parayı ver. O kadar parayı da ona veriyor. Bu sadece ay başında aldığı maaşını biliyor. Onun dışında başka bildiği yok. İşte aynen veznedarın durumu gibi bugün mal mülk sahibi olanlar, şöhret sahibi olanlar, imkan sahibi olanlar, para sahibi olanlar, toprak sahibi olanlar, at araba sahibi olanlar benimdir diyemez, hepsi emanettir. Dilerse dilediği anda alıveriyor. İşte Rabbimiz lehu ma fis semavati ve ma fil ardı. Göklerde, yerde ve her ikisinin arasında ne varsa hepsi onundur. Hepsi onun ama emaneten vermiş bize. Aynen veznedarın elindeki trilyonlar hesabı. Bugün trilyonlar kazandım diyemez veznedar. Sadece o kadar paranın gelip gittiğini yazdığı bilançosunda gösterir. Ay başında aldığı maaşın dışında onun parası yoktur. Onların hepsi emanettir. İşte bizim de mal varlığımız veya can varlığımız bizim değildir. Yerde gökte ve her ikisinin arasında ne varsa hepsi Allah'ındır. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biizni. Evet, Rabbimiz bu ayeti kerimede, yani tek iki yüz elli beşinci ayet-i kerime, Ayetel Kürsi dediğimiz ayet-i kerimede diyor ki, onun izni olmadan kendisinin yanında kim kime şefaat edebilir? Allah izin vermezse kimse kimseye şefaat edemez. Allah izin vermezse kimse kimseye torpil geçemez. Allah izin vermezse kimse kimseye hiçbir şey yapamaz. Bu dünya